Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Gün T V bugün yirmi sekiz Şubat'ı yaşıyor. yirmi sekiz Şubat'ın yirmi ikinci yıl dönümü. yirmi sekiz Şubat neyi ifade ediyor? Bir, e, belki dünya tarihinde bir, e, değişik bir darbe modeli.
Postmodern darbe. Evet.
Postmodern bir darbe dediler. Yani darbeleri hep biz yaşadık. Yani Cumhuriyet tarihinden sonra şimdi Orhan Hocam kaç tane darbe gördün diyor. Ben kaç tane darbe gördüm diyor. Yani bunları görmek zorunda mıydık biz sevgili Orhan Hocam?
Tabii ki değildik. Tabii ki değildik.
Sevgili Orhan Hocam, Orhan GÖKTAŞ, MAZLUMDER Genel Başkan Yardımcısı, eski Adana İl Başkanı. Orhan Hocam geldin. Hoş geldin Orhan Hocam. Az önce mitingdeydiniz.
Hoş bulduk.
Gördüm sizi orada parkta.
Evet. Evet.
Adana İnönü Parkı'ndaydık.
Evet.
Ee, geçen yıl da yaptınız. Daha önceki yıllarda yaptınız ama acınız dinmedi.
Her yıl yapıyoruz.
Yani yirmi sekiz Şubat'ın mağdurları var. Mahkemeler devam ediyor. Hüküm giyenler var.
Evet.
E şimdi şu an yirmi sekiz Şubat'tan mağdur olmuş bir hükümet var.
Evet.
Veya hükümet üyeleri var. Ama sizin mağduriyetiniz halen niye devam ediyor?
Evet. Şimdi tabii yirmi sekiz Şubat darbesi bin dokuz yüz doksan yedi yılında postmodern darbesi oldu. doksanların başından itibaren bir süreç yaşandı. O süreçten sonra işte malum Ecevit dönemi, krizler dönemi, Erbakan dönemi, sonunda işte bir irticai tehdit algısıyla askeriye bir darbe yaptı. O dönemde e, askeriye direkt diğer klasik darbeler gibi el koymadı. Onun için postmodern darbe diyoruz zaten. Yani bir seksen...
Sincan'dan tanklar yürüdü.
Tabii Sincan'da tankların yürümesi bir e, darbe öncesi bir e, balans ayarıydı Çevik Bir'in ifadesiyle. Sonrasında e, gerek askeriyenin baskısıyla e, bürokrasi, gerek jürokrasi dediğimiz e, yargı e, talimatlarla, briefinglerle, andıçlarla yürütülmeye başlandı. İrtica bir tehdit, tehdit olarak algılandı ve dindar insanlar tehlike, vatanın geleceği için, bekası için tehlike olarak görüldü ve onlara bir baskı yapıldı. O dönemde çok sayıda insan işte bu yargının e, talimatlarıyla cezaevine atıldı. İşkenceler altında yapılan, e, atılan imzaları delil olarak kabul ettiler. E, mahkemeler e, dosyaları incelemedi bile. Talimat aldıkları için önüne geleni cezaevine koydular ve o dönemden halen şu anda cezaevinde Mazlumder'in yapmış olduğu tespitlere göre beş yüz elli civarında mahkum halen var. yirmi küsur yıldır cezaevlerinde yatıyorlar bunlar. Biz bunların yeniden yargılanmalarını istiyoruz. Yani biz bunlara af çıksın demiyoruz. Zaten mahkumların da bizi affedin gibi bir talepleri yok. Çünkü bir suçumuz yok diyorlar. Yeniden yargılansınlar. Dosyalar yeniden açılsın. Suçları varsa, e, hukuk içerisinde cezalarını verilsin. Çekmişlerse cezaları dışarı çıksın. Yok suçları yoksa özür dilensin bu insanlardan ve serbest bırakılsın. Talebimiz bu. Biz her yıl yapıyoruz ama iki bin on sekiz yılının Ocak ayından, e, iki bin on sekiz Şubat ayına kadar her hafta yaptık. E, ve sonuç alabilmek için iki bin on sekiz yılı boyunca her ayın yirmi sekizinde, e, Adana'da İnönü Parkı'nda olmak üzere Mazlumder'in bütün şubelerinde eş zamanlı bir şekilde bu basın açıklamaları yapıldı. Temel, e, talebimiz özelde cezaevlerinde olan yirmi sekiz Şubat mahkumlarının yeniden yargılanması ve serbest bırakılması. Genel talebimiz de o dönemde mağdur edilen insanların mağduriyetlerinin genel anlamda giderilmesi. Çok sayıda öğrenci üniversiteden atılmıştı.
Şimdi biz burada böyle konuşuyoruz ya, aslında o cezaevindeki arkadaşların e, mağduriyetini belki anlatamıyoruz. Çünkü onların evi, çocukları, iş hayatı, sosyal hayatı veya psikolojik durumları değil mi?
Mümkün değil. Tabii. Tabii. Tabii.
Şimdi yakın tarihimizde biz neyi gördük Sayın Orhan Bey?
Olur mu?
Ee, bir yine kumpas davası dediler. Ee, birçok e, yine bazıları e, suçsuz olduğu halde müebbet hapisler yediler. Ama sonra tekrardan yargılandılar.
Evet.
O tekrardan yargılanmadan siz faydalanamadınız mı?
Tabii.
Yani yirmi sekiz Şubat mağdurları?
Ee, zaten bizim en büyük, e, itirazımız da buna. Yani on beş Temmuz darbe girişiminden sonra mesela, e, işte Fethullahçı yargı dedikleri, e, yargının, e, içeri atmış olduğu darbe, e, girişimi de olduğu söylenen işte Ergenekon, işte Ay Işığı, işte başka darbeler, Yakamoz falan, bunlardan gözaltına alınanlar, tutuklananlar, ceza alanlar vardı ve bunlar yeniden yargılandı, serbest bırakıldı.
Yakamoz filan.
Ama yirmi sekiz Şubat sürecinde yirmi sekiz Şubat mağdurları yeniden yargılanmadı. Tam tersi yirmi sekiz Şubat'ı yapanlar, mahkeme davalar bunları uzattı, uzattı, uzattı. En sonunda müebbet verdi ama hiçbirisini cezaevinde tutmadılar. Hiçbiri. Yani yirmi sekiz Şubat'ta darbeyi yapan hiç kimse, mesela o zaman Beşli Çete dedikleri bir çete vardı. İşte üniversite ayağı vardı, yargı ayağı vardı, bir sürü ayak, basın ayağı vardı, sendika ayağı vardı. Hiçbirisi ceza almadı. Cezasızlıkla ödüllendirildiler. yirmi sekiz Şubat'ın postmodern darbecileri.
Ama mağdurlar duruyor.
Ama mağdurlar devam ediyor. Bakın mağdurlardan toplumun birçok birçok kesiminin haberi yok. Ee, ateş düştüğü yer yakıyor. Üniversiteden atılan onlarca insan vardı. Onların bir kısmına af çıktı. Gidip üniversiteyi yeniden bitirdiler. Yani kırk yaşına gelmiş kişi gitti üniversiteyi yeniden bitirdi. Bu sefer dediler ki K P S S puanı, yaş engeli, bilmem ne engeli, yine onları mağdur ettiler.
Yani af çıkartıyorsan mağduriyeti gidermen gerekiyor. Öğretmenlere atmışlardı. On binlerce öğretmen atılmıştı.
Veya tazmin etmen lazım en azından.
Kesin tazmin etmen lazım.
Yani dünyada yaşıyoruz.
Tabii yani hakkını teslim et. Öğretmenlere atmışlardı. Öğretmenleri geri mesela sicil affı çıkarttılar, geri aldılar ama hiçbirisine tazminat ödemediler. Çıkartılan af da geriye dönük tazminat hakkı ellerinden alınarak af çıkartıldı.
Şimdi Orhan Bey, ben daha radikal bir şey söylemde bulunayım. Yani işte bugüne kadar siz işte haftada bir gün yaptınız, ayda bir yaptınız, yılda bir yaptınız, toplantılar yaptınız da.
Tabii buyurun. Evet.
Bundan sonra süreç nasıl işler? Yani buradan bizi izleyen izleyicilerimize veya mağdurlar da bizi izliyor. Ne diyebiliriz? Yani bir ışık görebiliyor muyuz?
Yani şimdi şöyle, bizim e, Allah'ın adaleti en er geç e, tecelli edecektir. Yani bizim bundan şüphemiz yok. Ancak biz istiyoruz ki kulların adaleti de tecelli etsin. Yani bugün Adalet ve Kalkınma Partisi isminde adalet olan bir parti e, yıllardır Türkiye'yi yönetiyor. Yani çeyrek asırdır Türkiye'yi yönetiyor bu parti neredeyse.
Tabii Cumhuriyet tarihinin en güçlü hükümeti.
En güçlü ve en uzun hükümeti, hükümet dönemini yaşıyor. Biz istiyoruz ki toplum, yani siyasetçiler belki toplumdan yeteri baskı, yeteri talep oluşmadığı için bunlara eğilmiyorlar. Biz istiyoruz ki toplum, sivil toplum kuruluşları başta olmak üzere, muhalefet partileri başta olmak üzere,
Şimdi, şimdi bunu bir partiye anlatmıyoruz. Yani bu şu an Cumhurbaşkanı olan değil mi? Re- Sayın Recep Ta- Tayyip Bey de yani yirmi sekiz Şubat'tan mağdur oldu, cezaevine girdi.
e, kendisi de mağdur. Tabii, kendisi de mağdur. Tabii. Cezaevine girdi. Tabii.
Ufacık söylemlerden, küçücük
Tabii. Bir şiir okudu diye cezaevine koydular Tayyip Erdoğan.
yani hayali şeylerden, subjektif olaylardan cezaevinde yattı ve mağdur oldu değil mi?
Tabii. Tabii. Aynen öyle.
Tazmin edildi mi acaba mağduriyeti? Yani bugün devlet başkanı olmuşsa yani mağduriyeti giderildi mi? Yani o şekilde ama yani şimdi e, bir dava arkadaşın değil mi? Aynı e, e, suçtan yargılanan arkadaşlar bugün hala cezaevinde.
Tabii. Yani mesela cezaevinden bize mektuplar geliyor. Onlarca mektup geliyor. Ee, bu programa geleceğimizi bilseydim ben birkaç mektup da getirirdim. Önceden planlanmamıştı. Mesela o mektuplarda kırgınlıklar çok bariz görünüyor. Yani biz e, e, ne yaptık da burada yatmaya devam ediyoruz? Yani e, ya katil bile bu kadar uzun yatmıyor. Katil adam öldürmüş bu kadar uzun yatmıyor. Yani biz ne yapmışız? Bizim irticacı olmanın dışındaki tırnak içerisinde irticayı söylüyorum.
Yani fikir, fikir suçlusu bir yerde.
Suçumuz ne diyor? Tabii. Tabii. Aynen fikir suçlusu.
Yani o gün e, yine bir programda söyledim ki hukukun temelinde, yani şimdi bir büyük dava izliyordum. Avukatlar hakimle konuşurken yani e, irtibat kurarken diyorlar ki yani siz de bilirsiniz hukukun ilk dersi diyor. Fikirler yargılanmaz, eylemler yargılanır.
Aynen böyle.
Yani bir olay yapmışsan yargılanırsın gibi.
Tabii.
E, yirmi sekiz Şubat mağdurlarının e, çoğunluğu yüzde yüze yakını da zannedersem fikir suçlusu ki olmaması gerek. Neden abi? Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebildik mi?
E, tabii gidildi, o, e, bütün yargı şeyleri zorlandı ama terör, e, vatana ihanet, terör gibi ya, e, e, suçlar ol, e, damgalandığı için tabii.
Vatan bizim.
E, tabii yani şimdi şöyle mesela bir mektupta şöyle diyor vatandaş, bize yazmış olduğu mektupta diyor ki ben e, kitapçıydım diyor, kitapçı.
Yani değil mi?
doksanlı yıllarda kitapçılık yapıyordum diyor. E, benim iş yerime müşterilerim gelir ve okuyan kesim gelir. Tabiri caizse e, fikir üreten kesim gelir. E, ve fikirlerimizi söylerdik diyor orada birbirimize karşılıklı. Ben de fikirlerimi söylerdim diyor. Bir gün geldiler beni aldılar evimden. Gözlerimi bağladılar, götürdüler işkence altında. Yapmadıklarını bırakmadılar. Ben şimdi söylemeye bile, yazmaya bile utanıyorum. Tüylerim diken diken oluyor işkencede. Ben artık dayanamadım diyor. Bana bir şeyler imza atmaya çalışıyorlar. Getirin ne varsa imzalayayım dedi, dedim diyor. Getirdiler, imzaladım ama ne imzaladım da bilmiyorum. Hakim karşısına çıktığımda diyor, Hakim Bey ben savcıya ifade vermedim dedim diyor.
Evet.
Yani siz savcının iddiasını okuyorsunuz ama ben vermedim. Ben polisin işkencesi altında imza attım kağıtlara. Hakim diyor çıkarttı. İşte savcının iddianamesine senin imzan var dedi diyor. Meğerse diyor işkence altında savcının iddianamesini bana imzalatmışlar diyor. Ve ben yirmi küsur yıldır cezaevinde yatıyorum diyor.
Şimdi poliste verilen ifadeler, savcılıkta verilen ifadeler eğer gerçek olsa o zaman yargılamaya gerek yok.
Evet.
Niçin duruşmaya, mahkemeye çıkıyorsun? Yani oradaki ifadelere, şimdi o iddia makamı değil mi? Bir de savunma makamı var.
Evet. Evet.
İşte mahkemede ikisinin yani gerçekliliğini delillendirmek üzere kurulmuştur.
Tabii.
Yani bir hakim, az önce siz konuşmanın arasında dediniz ki işte direktif almış, mahkemeler bunu vermiş dediniz.
Aynen böyle. Tabii.
E belki e, bugün yargılananlar da öyle diyebilir, işte direktif aldı falan diye.
Tabii.
Yani bir bakıyorsun işte Mısır'daki e, zulümler değil mi?
Bugün de var. Bugün de var.
Yani bir iktidar geliyor, mahkemelere hükmediyor.
Tabii.
Efendim işte Saddam'ı e, idam eden hakim veya işte e, Mursi'yi e, yargılayan hakim gibi böyle düşünürsek, yani demek ki ne e, kim Allah yardımcımız olsun.
Tabii. Hep talimatla. Tabii. Tabii.
Yani söyleyemiyoruz, söyleyecek sözler bulamıyoruz.
Amin. Aynen. Şimdi adalet mülkün temelidir. Bu temel bir ilkedir. Bizim mahkemelerde de yazar. Adalet mülkün temelidir. Mülk nedir? Devlettir. Adalet devletin temelidir. Eğer bir yerde, bu devlet hangi devlet olursa olsun, Türkiye'de olabilir, başka bir devlet de olabilir. Adalet yoksa, insanların adalete güveni yoksa o devletin bekası tehlike altındadır. Niye? Çünkü vatandaşın devletine güveni yok. Devleti, adalet devleti temsil eder. Siz başıma bir iş geldiği zaman adil yargılanacağım diye devletinize güvenirseniz devletiniz için canınızı da ortaya koyarsınız. Her şeyinizi ortaya koyarsınız. Ama güvenmezseniz ne olur?
Şimdi tarihte de bunları yaşadık. Yani insanlar fakir olabilir, kıtlık çekebilir değil mi? Yani e, karneler dönemini ben yaşadım. Yani şekeri karneyle aldığımızı biliyorum.
Evet. Evet. Ben de hatırlarım.
Pul büyüklüğünde muhtar bize karne dağıttı.
Tabii, hatırlarım.
Efendim ama hepsine katlanırsın.
Tabii.
Adalet olmazsa olmaz.
Olmaz. Yani bizim kadim kültürümüzde, biz Müslümanız elhamdülillah. Bizim kadim kültürümüzde en güçlü dönemlerinde bile padişahlar, halifeler bir gayrimüslimle davacı oldukları zaman adil bir şekilde yargılanmışlardır. Çok örnekleri vardır, anlatılır. Gayrimüslim o adaleti görünce Müslüman olmuştur mesela.
E tabii şimdi bu konuları adaleti, hukuku, hakkı değil mi?
Tabii.
E, konuşmayla bitmez. Biz e, yine yirmi sekiz Şubat'a gelirsek e, ben sizin mağduriyetinizi ve sizin çabalarınızı biliyorum sevgili Orhan Hocam ve diğer arkadaşlarla da konuştuk. Az önce avukat arkadaşlar da vardı.
Evet. Evet.
E, buradan e, temennimiz yirmi sekiz Şubat mağdurları da tez zamanda hürriyetlerine, özgürlüklerine kavuşurlar veya yeniden yargılanma e, hakkı verilir.
Hakkı elde ederler. Evet.
Yani bir kıs-, kısım insanlara verildi o hak. yirmi sekiz Şubat mağdurlarına da verilsin.
Tabii ki. Tabii verildi.
E, biz buradan e, hepinize acil hukuk diliyoruz.
Evet. Aynen. Talebimizi yeniliyoruz. Devletten beklentimiz, mahkemelerden beklentimiz, yani toplum adına beklentimiz, kişisel beklentimiz yok. Toplum adına, halk adına, sivil toplum kuruluşu olarak, MAZLUMDER olarak beklentimiz bu insanlar yeniden yargılansın, cezası olanlar somut, açık, seçik, hukukta, kanunda karşılığı olan, cezası olanlar cezalarını çeksin. Ama cezası olmayanlar da lütfen yirmi küsur yıldır içeride yattığı yeter. Bu insanlar serbest bırakılsın, adalet geç de olsa tecelli etsin diye talebimizi sizin aracınızla buradan yineliyoruz ve size teşekkür ediyoruz.
Evet, duydunuz sevgili izleyicilerimiz. Bir başka programda buluşmak dileğiyle temennisiyle. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.